Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta Kraliçe 40'a doğru serisinin 3. bölümündeyiz. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen göstereyim, kraliçemiz yine bitti bir hafta sonunda. Biraz uzun sürebiliyor bu bir hafta meselesi. Keşke süresini düşürseler bu kraliçenin veya barbarın yükseltme seviyelerini keşke düşürseler. Neyse, sıkıntı yok, alıştık artık. Şimdi 37. seviye oldu arkadaşlar. Yaklaşık 177.000 kara iksir istiyor. Bize şu an 174.000 var. Sizlerle birlikte yine savaş yapacağız. Ejder saldırısıyla ganimet kasacağız. Kara iksir kasacağız arkadaşlar. Şura biraz kalabalık. Şurayı alayım, kraliçeyi daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi 37. seviye. Özellikleri de bayağı bir iyi. Yükseltince kaç artıyor? Artı 9, artı 32. Bekleme süresi yine 1 dakika artıyor normal olarak. Seviyesi zaten 7. seviyede. Onu ancak 40 seviyeye geldiği zaman 8. seviye olacak isabet seviyesi. Yani pardon, yetenek seviyesi. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte biraz savaş yapalım. Güzel birlik eğitimi dolu. Evet, çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde kara iksir toplayalım. Şöyle güzel bir köy çıkarsa mükemmel olur bizim için. En az 3000 veya 4000 civarı kara iksirli köyler. Aslında buna saldırılabilir ama kara iksiri düşük. Çünkü depodaki miktar az. Aslında bu saldırılabilir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Benim yıldırımlarım 2 yıldırım artı 1 deprem. Sanırsam bu 7. seviye oluyordu. 7. seviye hava savunmasını yıkıyor arkadaşlar. Bende sadece şu an 2 tane yıldırım büyüsü var. Ekstradan ben şey aldım, hız büyüsü aldım. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu nasıl bir köy düzeni? Bir dakika. Şöyle bir şey yapsam daha iyi olacaktır. Biraz uzaklaştırayım. Yavaş yavaş. An. Heh. Adam da Türkmüş. Isova Fox Türkiye klanından. Şöyle yapayım arkadaşlar, ben köy bulup geliyorum, daha doğru olacak böyle. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir köy buldum. Hem ganimeti güzel hem kara iksiri çok güzel, yaklaşık 4000 kara iksir. Hava savunmaları da alabileceğim türden. Şu hava patlatıcılarına bakıyorum. Bir tanesi şurada, ben onu şeyden alacağım, hero'lardan alacağım. Hero'lardan aldıktan sonra tam tersiyle karşı taraftan saldıracağım. Zaten diğer hava savunması dediğim hava patlatıcısı arkadaşlar. Diğer hava patlatıcısı aşağı doğru bakıyor zaten, hiç sıkıntı yok. Şuradan hangisini, şunu ve şunu mu patlatsak, kara iksiri alsak ya da köyü direkt üçlemeye mi girsek? Benim fikrim direkt üçlemek olacaktır. Hem daha mantıklı bir şekilde. Şöyle iki tane şuraya, buradan buraya. Şuradan barbar kral, arkasından okçu kraliçe. Parçalar orayı. Şimdi şuradan balon diyorum, ejderlerimizi şurada yavaş yavaş şuradan bir tane bırakalım. Şuraya iki tane bırakacağım. Şuraya ekstradan bir tane ayrıyetten de balonları bırakacağım. Şuraya balonlar için hız büyüsünü hızlı bir şekilde aktif edeyim. Kraliçeyi de basayım o arada. Şu hız büyüsünü tekrar atayım buraya. Al o balonu, al. Ananın.
Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ejder alacak. Çok güzel. Şuraya bir öfke büyüsü. Çok süper oldu. Barbar kralımız ölmek üzereyken bastık. Of, aşağısını herolar bayağı bir temizlemiş arkadaşlar. Çok güzel. Bayağı bir heyecanlı geçti benim için. Bari klan kalesini diyorum. Ne klan kalesi ya? Köy binasını alsalardı iyi olacaktı. Neyse, 4-5 tane ejder topluluğu oraya doğru gitti. Çok iyi. Şu yıldırım Cehennem Kulesi'ni indirdiler. Çok mükemmel. Bayağı bir canları az kaldı ya. Çok kötü oldu bizim için. Sıkıntı yok ama hala yaşıyorlar. En azından şu Tesla'yı da indirseler güzel olacak. Şu okçu kulesi aşağıda bir tane var. Şu köşede bir tane var. En aşağıda da bir tane var. Neyse, sıkıntı yok. Yaklaşık bir 500 bine yakın kara iksir kaldı. O da aşağı taraftaki kara iksir sondasında yaklaşık 500 bin var orada. Sıkıntı yok. Onu alabilseler alırlar, güzel olur benim için. Lan şu hava mayınlarından nefret ediyorum, yemin ederim var ya, çok kötü hasar veriyorlar. Ah, bir tane daha çıktı. Adam donatmış içeriye hava mayını tabi. Neyse, sıkıntı yok ya, sıkıntı yok. En azından klan kalesinin içindeki o biraz ganimeti de alacağız. Çok iyi olacak. Aldık, güzel. Yaklaşık bir 400 bin var içerisinde. Hava mayını boşa gitti ya. <laughs> Şaka gibi. Neyse, onu alamadık. Yaklaşık 400 bin kaldı. 400 bin de adamın olsun. O kadar da vicdansız olmayalım. Şimdi buradan bitirelim. Zaten bitirdi savaşı. Otomatikman yaklaşık 350, 3500, 355 bin diyecektim. 3559 tane kara iksir. Ayrıca de bonusumuz çok güzel. %70'lik hasar ver, %70'in üstünde hasar verdiğimiz için arkadaşlar çok güzel bir bonus geldi bize. Yaklaşık 560 bine kara iksir oradan geldi. Ganimet de güzel aldık, yaklaşık 374 bine, 368 bin. Tekrar bir saldırı yapabilecek miyiz bakayım. Aslında basabiliyoruz şu an kraliçeyi. Bassak mı? Bir tane kraliçesi savaş yapalım diyecektim de. Herolarımızın ikisi de uyuyor. Hiç sıkıntı değil aslında. Pardon, sıkıntıymış. Şuradan bir tane ejderimiz eksik arkadaşlar. Yaklaşık 4 dakika sonra çıkacak. Ben 4 dakika sonra geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, çıktı askerimiz doldu. Hatta bayağı bir önce doldu. Ben başka bir şeylerle uğraşıyordum. Dalmışım. Şöyle sizlerle birlikte tekrardan bir savaş yapalım. Arkadaşlarımız doldurmuş klan kalemizi. Hızlı bir şekilde tekrar bir köy bulalım. Yaklaşık 3000-4000 arası bir şey olabilir. Aslında bu da olabilir. Ama bunun hava savunmaları yüksek. Deprem büyümüz yanımızda yok maalesef. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Ben tekrar köy bulup geleyim, daha güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, çok güzel bir köy daha buldum. Yaklaşık 4000 kare iksir, ayrıyeten de 500.000 iksir ve 400.000'e yakında altın veriyor. Buna saldırabiliriz aslında. Çok da kötü bir şey yok. Ama şöyle bir şey yapsak daha mantıklı olacak. Yandan girsek en azından şeyler birbirine bakmıyor. Daha mantıklı olacaktır. Şuradaki hava savunmalarını mı indirsek? Nereden girsek bilemedim. Dur, heyecan yaptım bir an. Şimdi nasıl saldırsak? Şu yukarıdan saldırsak her türlü bu gidecek. İlla yandan saldıracağız. Mecburen yani. En azından şöyle bir şey yapalım. Köyü üçlemeye değil de en azından kare iksiri almaya yönelik bir saldırı yapabiliriz. Şöyle iki tane şuraya atalım. iki tane buraya.
Neden böyle bir şey yaptığımı sorarsanız, çünkü buradakini zaten alacak. Balonlar falan, ejderler alacak. Zaten buraya kadar aldı mı gerisi benim için mühim değil zaten. Ve ayrıyetten de şuradan bir tane kare iksir deposu ve burada da bir kare iksir deposu var arkadaşlar. Şuradakini alamazsak en azından şu ikisini alalım diyorum. Daha mantıklı olacaktır. Şimdi şuradan ve buradan bırakalım ejderlerimizi ve birleşecek şekilde bırakalım. <clears throat> Şöyle bırakalım yavaş yavaş. Hero'larımız olsaydı keşke en alttaki, şuradaki en alttaki şeyi de alırdık. Şu balonlarımızı da bırakalım konuşmaya dalmadan. Şöyle bir tane daha şey bırakalım. Hız büyüsü. Şöyle buraya da bir tane hız büyüsü. Oraya bir öfke çaksam var ya. Çakacağım. Hadi girdiler içeri. Çok güzel. Ejderlerin girmesini bekliyordum. Çok iyi oldu. Mükemmel oldu hatta bizim için. Şimdi içeriye girsinler. Depoyu da aldılar. Çok güzel. En azından şimdi iksir depolarını almaya bakalım. Çünkü 640 binlik bir ejder maliyetimiz var burada. Hani bildiğimiz 640 binlik, yani bayağı bir masraflı. Gördüğünüz gibi en azından iki tane mayın bir tane şeyi aldı. Bizim için iyi oldu ve çok güzel. Ejderler oradaki şeyi de aldılar arkadaşlar. Sondayı da aldılar. Mükemmel oldu bizim için. Şurada bir tane daha depo olsak mükemmel olacak. Süper oldu. Tamam, onu da aldık. Bir tane de altın deposu alalım. Bayağı bir aç gözlü davrandık ya. Tabii önemli olan şurada iksir tabii ki de, altın hiç önemli değil bizim için. Zaten basabilecek sadece ve sadece bir tane şey kaldı. Adı neydi unuttum. Hava mayını daha mantıklı olur. Hava mayınımız kaldı arkadaşlar. İndir onu da bir tane daha vursa güzel olacak ama canı bayağı bir gitti. Cehennem alır ya. Cehennem onu. Hadi. Ah be, cehennemin çok az bir canı kaldı. Çok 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 az bir canı kaldı. Çok güzel bir ganimet daha aldık arkadaşlar. 4000 kare iksire yakın. Şunu paylaşmak istiyorum bizimkilerle birlikte. Şöyle burası ne ya? Yanlış şeye girdim. Bu ne? Beyler hadi gaz veriyor. <laughs> Ha bu arada kupa kasmaya başlamışız. Benim haberim yok. Bu arada bir tane davetiyemiz var. Davetiyeyi reddet diyeyim. Şuradan paylaşalım videomuzu da. Saldır diyelim. Saldır günlüğü pardon. Şunu paylaşmak istiyorum. Şurada ganimete dalmışım. Hadi bakalım basacağız kraliçemizi. Şöyle yaklaştırayım. Çok güzel. Kraliçeye 38 seviyemiz. Hayırlı olsun diyeceğim de ne basılmış şaka gibi. Of ya. Şunu bas. Neyse şu da bitti ya tutsak. Of Ramazan. <laughs> Senin yüzünden hep. Arkadaşım da arada giriyor köye arkadaşlar. Basmış inşaatçıyı boş görüp. Sıkıntı değil tabii ki de. Bakalım bir sonraki inşaatçımız 20 saat sonra ona da artık hava mayınını basarız. İlk önce bunu basalım. Çok güzel. Bastık. Hayırlı olsun diyorum kendime. Şurada bir tane hava mayınımız var.
Bitmesi gereken tek bu kaldı tuzaklardan. Her şey fullendi. Sonra şu ufak tefek duvarları da eşitleyeceğim. 11 10 seviye arkadaşlar. Sonra köy binası 11'in yolunu tutacağım. Tabi o sürede şuradaki kışlayı basıp şuradaki iksir deposunu bu hafta içerisinde şunu basmayı düşünüyorum. Şu gördüğünüz madenciyi basmayı düşünüyorum. Madenci de açıldı. 2 seviyeye kadar yükseltebiliyoruz zaten arkadaşlar. Geri kalan full. Goblin zaten kullanmıyorum. Onu da artık boş gördüğüm bir vakitte basarım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Birazcık yorgunum, o yüzden biraz enerji dolu enerji. Biraz yorgunum arkadaşlar. O yüzden pek hareketli anlatamadım. Bu yüzden özür diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Kraliçeyi 40'a doğru serisinde görüşmek üzere. Ve videoya like atarsanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.